Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri değerlendireceğiz ve önümüzdeki günlere bakacağız. Kasım ayında Kasım ayına giriş yapıyoruz. Kasım ayında da veriler gelmeye başladı. Yer yer ülkenin tamamına yakını sadece Doğu Karadeniz haricinde normaller altında yağışlar bekleniyor. Evet, sıcaklık durumuna bakıyoruz. Kış tahminimiz de hazır. Onu da yayınlayacağız. Şimdi öncelikle sıcaklık durumuna bakalım. Düşüş var. Ay sonu Kafkaslar'a yine bir soğuk hava dalgası var oradan. Evet, zaman zaman soğuklar etkili olsa da normaller civarında çok kuvvetli soğuk hava hata şu an için gözükmüyor. Kasım'ın onuna doğru biraz daha belirgin sert düşüşler olabilir. Kasım ortasından sonra da yirmilerine doğru da daha etkili soğuklar da gelebilir. Evet, yağış durumuna bakalım. Önümüzdeki günlerde havalar nasıl? Evet, Güneydoğu çevrelerinde yer yer kuvvetli yağışlar var. Bugün öğleden sonra. Yarın da daha çok Doğu Anadolu'nun doğusu ve Doğu Karadeniz'de Hakkari Van arasında da yer yer yağışlar var. Yükseklerde kar. Rize, Artvin çevrelerinde de Trabzon, Giresun çevrelerinde de yer yer etkili yağışlar. Doğu Karadeniz, Artvin çevrelerinde, Rize çevrelerinde daha kuvvetli yağışlar yarın da bekleniyor. Yaylalarda da iki bin metre üzerinde de kar yağışları var yarın. Önümüzdeki günlerde ay sonu Doğu Akdeniz'de bir hareketlenme var. Bir bölgesel yağışlar var. Orta Karadeniz'de de Doğu Karadeniz'de de yer yer yağışlı. Diğer bölgelerde çok etkili yağış gözükmüyor. Kasım ayında muhtemelen normaller altında yağışlarda geçireceğiz. Ülkemizde bulunan yüksek basınç ve kurak günler devam ediyor. Evet, kış tahminimize bakalım nasılmış. Evet, haritalı kış tahminimize bakalım. Öncelikle kışı son iki sene üzerinden önceki senelere benzer şekilde etkili olmasını bekliyorum. Kış ayındaki yağışlar normaller civarında gözüküyor. Aralık, Ocak, Şubat daha çok kar yağışları kuzey, iç kesimler, doğu kesimlerde, güney kesimlerin Toroslar, İç Anadolu'da ve doğu, doğusunda, Doğu Anadolu'da da Kasım sonu Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan diye devam ediyor. Daha alçak sahil kesimler Aralık on beşinden sonra Mart sonuna kadar olan zaman diliminde yer yer yoğun kar yağışı beklentisi çok yüksek. Yer yer deniz etkili kar yağışları kuzey bölgelerde de etkili olması bekliyor. Marmara çevrelerinde vortex ihtimali de olabilir. Geçen seneye benzer şekilde. Evet. E, Akdeniz, Ege, Güneydoğu kıyıları daha güney sınır hattı yer yer yağışlar, e, yağmur, e, zaman zaman soğukların kuvvetine bağlı olarak da kar şeklinde yağışlar da bu bölgelerde de bekliyorum. İç Anadolu'da yer yer kuvvetli soğuklarda etkili ayaz şeklinde zaman zaman da kar yağışlarıyla. E, batı bölgelerdeki yağışlar biraz daha etkili olabilir. E, biraz daha normaller civarında yağış bekleniyor ülkemizde. Şu anki görünüme göre Doğu Karadeniz'de yoğun kar yağışları zaman zaman etkili olmasını tahmin ediyorum. Aralık ortasından Mart sonuna kadar olan zaman diliminde daha sahillerde. Doğu Anadolu'da Kasım sonunda merkezlerde başlar kar yağış sistemler. Mayıs ayına kadar da iç kesimlerde devam etmesini bekliyorum. Doğu Anadolu'da kuvvetli ayazlar beklentisi var. İç Anadolu ve Doğu Anadolu, ay, ülkenin orta kesimleri diyelim. Orta kesimlerde daha kuvvetli ayazlar yaşayabiliyor. İç kesimlerde Toroslar yine önceki senelerdeki olduğu gibi yoğun kar yağışları. Ege ve Marmara, Ege'nin kuzeyi Marmara, Batı Karadeniz hattı da e, diğer bölgelere göre bir adım önde. Yani bu kış yine ağırlıklı olarak Marmara, Karadeniz hattı, Batı Orta Karadeniz'e kadar olan bölüm biraz daha ön planda. Doğu Akdeniz ve Doğu Anadolu'nun işte güneyi, orta kesimleri de geçen sene benzer şekilde yine yoğun kar yağışları zaman zaman etkili olmasını bekliyoruz. Evet, kış tahmini birinci serisi bu. İkinci serisinde Kasım sonunda tahminine başlayacağız. Tabii şimdi bu şekilde şu bölgeye kesin şu kadar kar yağar diyemiyoruz ama buradan böyle bir ihtimallerin bulunduğunu söyleyebiliriz. Biz e, kurak geçen kışların ardından hep biliyoruz ki Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs'a kadar zaman diliminde son iki sene olduğu gibi Ocak ortasında kışın ikinci yarısı e, adeta patlamayı yaşayıp e, geçmişi unutuyoruz. Eski şeyimize bereketli günlere yağışı, kar yağışlarıyla taçlandırıp önümüze bakıyoruz. Evet. E, şimdilik bu kadar. Herkese iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç kış sezonu hayırlı uğurlu olsun diyelim. Hoşçakalın.